Karıların elinden aldığını duydun mu bir erkek? Korkunç olur değil mi? Hepiniz bunu biliyorsunuz. <laughs> Bende durum öyledir. Ben de benim yanımda oturan kızlar ve erkekler kendini hemen boşanmış hisseder. <laughs> Böyle bir özelliği var.
Zaten bizim bazı yurtseverler bazı toplantılarda diyordu, Başkan Apo'nun her şeyini çok seviyoruz. Fakat diyor, bu kadınları ellerimizden alması.
<laughs> Okey, tamam anladık da. Yani boşanmış hissederler kendi kendilerine. Ama bu güzel bir şey. Yani benim o boşanmalar şundan güzel. Yani karı yine senin olsun. Ya ben senin karını ne yapacağım zaten ben hiç kimse yani yüzüne bile bakmam. Benim estetik şeylerim çok farklı. Fakat bu kadınların boşanma hikayesi şu mesela şeyle boşanıyor. Bu Gülten Kırık akıllı bir evlidir. Benim kocası belki dürüst adamdır da bilmiyorum. Ha, orada kadın şeyi fark etmiş. Hep dönüşüm yaşıyor şu anda. Ama boşanmasına gerek yok. Zaten yeniden genç değil ki. Ama pratikte yaşadığı sürekli boşanma halidir. Ayla da öyle mesela. Sürekli boşanma halini yaşıyor. Ama bu resmi kocasından boşanma anlamına gelmiyor. Anladınız mı demek istiyorum?
Anlaşılıyor başkanım.
Yani bu felsefi, zihni bir boşanma. Nedir? Neden boşanıyor? Ben şeyle söyledim. Neydi ismi?
Pervin.
Pervin'e dedim ki yani senin yaptığın evlilik feodal. Eziliyorsun dedim yani şimdi de dürüst tabii Pervin çok benim açımdan önemli bir kadın yani. Mesela o yani 100 bin konuşuyoruz değil, tam tersi bir tip yani o iyi bilmiyorum. Gerçi bilmiyoruz ama bana göre dürüst değil mi? Dürüst oldu herhalde kesin. He?
İyi bir insan yani.
Yani çok
Yani ben de fazla tanımıyorum ama sevilen biri olduğu belli.
hayır hayır gizli sevgilileri olabilir mi?
Şey, dürüst. Yok başkanım,
<laughs> Yok, ha, muhafazakar onu demek istedim.
o konuda çok muhafazakar biridir başkanım. Yok başkanım.
Yani yok herhalde öyle şey.
Bir de aşiret tarafında da çok şeydirler yani tamamen ne kadar şeydir.
Aşireti de var değil mi?
Var başkanım. Yani ben bilirim aşiretten gelmedir.
Düşünmüyor ha. Aşiret kadını. Aşiret kadını yani. Ha.
İşte
Kürtlerde gizli sevgili biraz az olur yani.
zor. Zor değil mi?
Olur mu? Yani öyle bir şey olmuş olsaydı şimdi evlenirdi birisiyle yani, onu demek istiyorum.
Ya işte değil. İşte şu anda işte bunların hepsi yıkılıyor. Feodal evlilik yıkılıyor. Ama Pervin dürüst. Pervin dedim sen bundan sonra ne yapacaksın? Sen feodal bütün bağlarını yırtılacak dedim. Hatta ben şu sözü de söyledim. Benim yanıma fazla gelmeyin. Ben yırtık bir adamım. Aynı bu cümleyi kullandım. Zaten o yüzden basına mal oldu. Ne biçim konuşuyor diyor. Tabii ki böyle konuşurum. Sizden mi korkacağım? Yırtık bir adamım, bana yaklaşmayın. Ama kadın daha çok bağlanıyor. Neden bağlanıyor? O feodal bağlar hissediyor. Ben hemen aşk falan edecek adam değilim ki. Ama onu özgürleştiriyoruz. Değil mi? Özgürleştiği için bana ısınıyor. Yani şöyle ısınıyor. Bana ısınıyor derken basit bir aşk duygu anlamda söylemiyorum. Yoldaş oluyor diyelim.
Tabii.